Mutlu Prens. Mutlu Prens, yüksek bir sütunun tepesinde duruyordu. Altın gibi yumuşak bir ışıkla parlıyor, aşağıdaki şehri sessizce izliyordu. İnsanlar sık sık durup ona bakar, göz kamaştıran güzelliğine hayran kalırlardı. Ama o sakin gülümsemenin ardında, kalbinde sessiz bir hüzün saklıydı. Hayattayken hiç fark etmediği acıları şimdi ilk kez gerçekten görebiliyordu. Sıcak ülkelere doğru uçan küçük bir kırlangıç, heykelin altında kısa bir süre dinlenmek için durdu. Şehirden gelen rüzgar soğuktu ama tuhaf bir şekilde tanıdık geliyordu. Altın Prens'in altında kanatlarını toparlayıp yorgun bir nefes verdi. Tam o sırada prensin gözyaşından bir damla düşüp kırlangıcın başına kondu. Şaşıran kırlangıç, prensin ışıl ışıl parlayan yüzüne doğru baktı. "Neden ağlıyorsun?" diye yumuşak bir sesle sordu. Prens titrek ama nazik bir sesle konuşmaya başladı. "Yaşarken bu acıları göremezdim. Şimdi bu şehrin bütün kederini görüyorum." Prens, hayattayken ne kadar neşeli ve lüks içinde yaşadığını kırlangıca anlattı. Sarayın salonları gece gündüz müzik ve kahkaha ile dolardı. Ama o hiçbir zaman yüksek duvarların ötesine bakıp gerçek dünyayı görmedi. Şimdi şehrin gizli acılarını izledikçe içinde derin bir pişmanlık duyuyordu. Prens kırlangıca şehrin dört bir yanındaki zorlukları gösterdi. Çocuklar soğuk evlerde titriyor, yorgun anneler aç gözlerle çalışıyordu. Bu manzaraları gören kırlangıcın kalbi sıkıştı. "Geç de olsa onlara şimdi yardım etmek istiyorum," dedi prens. Prens, kırlangıçtan safir gözlerinden birini hasta bir çocuğun annesine götürmesini istedi. Kırlangıç bir an duraksadı ama sonra sessiz bir kararlılıkla başını salladı. Safir prensin gözünden ayrılırken onun nazik ışığı da sönmeye başladı. Kırlangıç mücevheri alıp gece gökyüzüne doğru uçtu. Yorgun annenin çocuğuyla birlikte yattığı eski yıpranmış evi buldu. Sessizce safiri masanın üzerine bıraktı ve uçup gitti. Mücevheri gören anne, rahatlama ve minnettarlıkla gözyaşlarına boğuldu. Kırlangıç geri dönüp gördüklerini prense anlattı.
Ardından prens, diğer safir gözünü açlıktan bitkin düşmüş bir yazara götürmesini istedi. Kırlangıç soğuk geceyi yararak karanlık çatı katına ulaştı. Parlayan taş, o umutsuz odayı aydınlatınca yazar hayretle nefesini tuttu. Umudu sanki yeniden canlanan küçük bir kıvılcım gibi kalbine geri döndü. Prensin göğsünde yalnızca bir yakut kalmıştı. Kırlangıçtan soğukta titreyen küçük bir kibritçi kıza bu yakutu götürmesini istedi. Kırlangıç kızı buz gibi sokaklarda dolaşırken buldu. Yakutu aldığında kızın gözleri narin bir sıcaklıkla parladı. Prensin artık hiç mücevheri kalmamıştı. Bu yüzden bedenini kaplayan altın varakları vermeyi teklif etti. Kırlangıç altın yaprakları teker teker yoksullara taşımaya başladı. Cada yaprak şehre birazcık daha sıcaklık getiriyordu. Kısa zamanda prens eski ihtişamıyla parlamaz oldu. Kış rüzgarları sertleşti, kırlangıcı güneye uçmaya zorluyordu. Ama o prensi geride bırakmayı reddetti. "Burada hala yapmam gereken işler var," diye fısıldadı. Prens sadık dostuna nazikçe gülümsedi. Kışın soğuğu kırlangıcın küçük kanatlarına ağır geliyordu. Her gün biraz daha zayıflıyor, uçmakta zorlanıyordu. Yine de tek bir şikayet etmeden prensin yanında kaldı. Prens ona altından daha derin bir sıcaklıkla teşekkür etti. Bir gün kırlangıç prensin omzuna konup yumuşak bir sesle konuştu. "Bu şehri sevmeye başladım ve seni de." Prens onun duygularını nazik bir anlayışla kabul etti. Ama kırlangıcın sesi esen rüzgar gibi incelmeye başladı. Donmuş bir gecede kırlangıç artık uçamaz hale geldi. Prensin ayaklarının dibine sokulup son nefesini verdi. "Ben artık mutluyum," diye fısıldadı. Prensin kalbi derin bir acıyla sarsıldı. Kırlangıç öldüğü anda prensin kurşun kalbi titredi. Yumuşak ama acı dolu bir sesle ikiye ayrıldı. Şehir hiçbir şey duymadı ama o hüzün gökyüzüne kadar yükseldi. Prensin ışığının neredeyse tamamı sönmüştü.
Sabah olduğunda halk, yıpranmış heykeli görünce şaşkına döndü. Altın yok olmuş, mücevherler kaybolmuştu. Çirkin ve harap olmuş, diye hayal kırıklığıyla mırıldandılar. Sonunda heykeli eritmeye karar verdiler. Heykeli alev alev yanan fırına attılar. Ama ne garip ki, prensin kurşun kalbi erimedi. Olduğu gibi kaldı, gizemli bir ışık saçıyordu. Kimse bu mucizeyi açıklayamadı. O anda gökyüzünden bir melek indi. Kırılmış kalbi ve küçük kırlangıcın bedenini nazikçe kaldırdı. "Bunlar bu şehrin en değerli iki şeyidir," diye fısıldadı. Rüzgar sözlerini yumuşakça uzaklara taşıdı. Melek prensi ve kırlangıcı kalbine yakın tutarak göğe doğru yükseldi. Yumuşak beyaz bir ışık tüm şehrin üzerine yayıldı. Kimse fark etmedi ama o gün hava biraz daha sıcak oldu. İnsanların üzerine açıklanamaz bir huzur indi. Cennette prens ve kırlangıç sonunda yeniden buluştular. Birbirlerine minnet ve sevgi dolu nazik gülümsemelerle baktılar. Orada hüzün yoktu. Sadece bitmeyen barış ve sevinç vardı. Gökyüzü parladı, sanki onların sonsuz mutluluğunu kutsuyordu.